Hükümetten Amerikan yönetimine Türkiye iadeniz konusunda baskılar artacak gibi görünüyor. Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları vardı, devam ediyor. Ee, Dışişleri, Amerikan Dışişleri Bakanı ise e, henüz bir meşru kanıt sunulmadığını, böyle bir kanıt istediği yönünde açıklama yaptı.
Estağfurullah.
Sizin bu konuda bir endişeniz var mı?
Estağfurullah. Endişem yok. Ben hayatımın son günlerini yapıyorum. Yaşıyorum. İster içeride ölürüm, ister dışarıda ölürüm. Ahireti kazanma, Rabbimin rızasını kazanmadan başka hiçbir mülazam olmadı. Evet, yetmiş yedi yaşındayım. Dünyada bir tane dikili taşım yok. Bir tane dikili taşım yok. Yani şurada da kirasını vererek oturuyorum bu odada. Allah buna şahit, kitaplarımdan gelen telifle. Bu açıdan o mevzuda benim endişem yok. Sadece hani giderim ben, onlar istiyorlar, giderim kendim rızamla da giderim oraya. Fakat çok rahatsızlıklarım var burada. Hem doktor kontrolünde hayatımı sürdürüyorum. Her gün kırk tane ilaç alıyorum. Değişik şeylerimden dolayı. Bu açıdan böyle mecburi bir şey olmayınca, yani buraya da on beş on altı senedir burada kalıyorum. Rahatsız olmadım yani. Burada asude bir yerdi, temiz bir yerdi, temiz arkadaşlar vardı. Bir taraftan inziva yaşadım, bir taraftan da bazı şeyler yazıp çizdim. Bu açıdan da daha sıla ile belki burnumun kemikleri sızlasa bile fakat burayı daha rahat, daha huzur içinde, daha emniyet içinde gördüğümden. Hani sizin yüzünüze karşı söylemek belki Amerika, Amerika'ya karşı bir şey, bir sempati ishar ediyorum gibi öyle algılamayın da bir gerçeği söylüyorum ben burada. Adliyeyi de gördüm burada. Tababeti de, doktorları da gördüm. Çok insancıl olarak buldum burada. Hiçbir rahatsızlık duymadım yani burada. Kimseden rahatsızlık duymadım. Geldiler yer yer burada, misafirler yemek yediler. Ben pek görüşmedim. Hep memnuniyetten ishar ettiler. Selam söyledi gittiler. Bu açıdan da halimden, durumumdan, kaldığım yerden memnunum. Rahatsız değilim. Ama onlar öyle cebren celbederlerse ona da boynumuz kıldan incedir. Fakat ben bir şey bulacaklarına kani değilim yani. Önce yaptıkları iftiralar gibi, şimdi yaptıkları da sadece iftiradan ibaret. Biraz evvel arz ettiğim gibi şahısların önüne kağıt koyuyorlar, kalemi de koyuyorlar. Sen şuraya imza atarsan işte seni şuraya getiririz, ederiz yani. Emsali kesiresi var bunun. Çok defa tekerrür eden bir hadise oldu. Bak.